Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renkli yuvarlak lif modeli çalışmamız var. Ee, oldukça güzel, kolay bir model, bir günde bir oturmaya kolaylıkla bir günde bitirebileceğiniz bir model. Umarım benimle, beğenir, benimle birlikte örersiniz. Modelimizi detaylı bir şekilde adım adım anlatmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. E, modelimin yapım aşamasına geçmeden önce sizlerden ricam, hala kanalıma abone olmadıysanız abone olup destek vermeniz arkadaşlar. Varsa sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşıp destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce tığ numarandan da bahsetmek istiyorum. Unutmayın arkadaşlar, altı bir nokta kırk milimetre özellikle lif modellerimde kullandığım tığ. Dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Ee, sormak istediğiniz soru, takıldığınız bir yer olursa yorum kısmına yazın arkadaşlar. Mutlaka görürsem de dönüş yaparım. Ee, veyahut Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Oradan da D M atarsanız yine yardımcı olmaya çalışırım gördüğüm zaman. Modelimizin yapım aşamasına geçebiliriz. Modelimizi zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. İlk yaptığım zincire batarak bir daire oluşturuyorum. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. bir, iki, üç dolamalı bir fıstık yapıyorum. Topladım, kapattım. Arada bir, iki zincir, aynı yere yuvarlağımızın içerisine bir fıstık yaptım, topladım, kapattım. Arada bir, iki zincir, tekrar üç dolamalı bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Arada bir, iki zincir. Bu şekilde altı tane fıstık yapalım arada iki zincir çekerek. altı tane fıstığımı yaptım. Zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstığın tepe noktasına kaydırma yöntemiyle sabitledim. bir, iki zincir çekiyorum. İpimi kestim. Şimdi beyaz renk ipimi alıyorum. Beyaz renk ipimi aldım. Buraya zincir çektiğimiz ara boşluğuna sabitliyorum.
Bir zincir çektim. İlmeğimi aldım tığın üzerine, bu araya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Arada iki, üç, dört tane zincir çektim. Aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. beş dolamalı bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Arada bir zincir çektim. Bir sonraki zincir boşluğuna geçiyorum. üç, dört, beş dolamalı yine bir fıstık yaptım. Topladım, kapattım. Arada bir, iki, üç, dört zincir, tekrar ilmek aldım. Aynı noktaya tekrar beş dolamalı bir fıstık yapıyorum. Topladım, kapattım, bir zincir. Bu sıramızda sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, beyaz sıramı tamamladım. Yine arada bir zinciri çekip ilk fıstığın tepe noktasına sabitledim. Bir iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Yine tekrar diğer renk ipimi alacağım. Diğer renk ipimi aldım. Yine bu ara zincire sabitliyorum. İki fıstık arasına. Buraya üç dolamalı bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Arada bir, iki zincir, aynı yere bir fıstık daha. üç dolamalı. Kapattım. Şu şekilde ikili de toplayabilirsiniz. Tutmak istemezseniz arkadaşlar. Tekrar bir, bir zincir çekelim arkadaşlar. İki de ya da elinize göre siz ayarlayın. İki bana çok geldi. Tekrar bir fıstık yaptım. Aynı yere dördüncü fıstığı yapıyorum. Kapattım. Evet arkadaşlar, dört tane fıstık yaptım. Bu iki fıstık arasına bir zinciri çektim. Tığımın üzerine ilmek aldım. Buraya bir zincir çektiğimiz araya, geçiş yaptığımız araya bir ikili trabzan yaptım. Tekrar bir zincir. Bir sonraki iki fıstık arasına geçiyorum yine. üç dolamalı bir fıstık yaptım. Kapattım, bir zincir, aynı yere bir fıstık.
Kapattım, bir zincir,
Anne
bir fıstık, bir zincir, dördüncü fıstığı yapıyorum. Kapattım. Dört tane bu şekilde fıstık yaptım. Arada bir zincir çektim. Bir zincir, yine arada geçiş yaptığımız bir zincir çektiğimiz yere battım. İkili trabzan yaptım. Daha sonra yine dört fıstık şeklinde devam edecek. Bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Bu şekilde yaptım. Bir zincirimi çektim. Son araya ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar bir zincir, ilk yaptığım fıstığın tepe noktasına kaydırma yöntemiyle sabitledim. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Orta fıstık arasına iki bir tarafta, iki bir tarafta kalacak şekilde sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Tığımın üzerine ilmek aldım. Aynı yere ikili trabzan yaptım. Bu şekilde tekrar <clears throat> bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Hemen buraya iki fıstık arasına yine sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. İlmek aldım. Burada ikili trabzan yapmıştım. Tekli, onun tepe noktasına batıp yine ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İlmek aldım. Yine aynı yere oraya tekli trabzanın tepe noktasına battım bir. Yine ikili trabzan yaptım. Burada bir V oluşturduk. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Buraya iki fıstık arasına sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tekrar dört zincir çektim. Bir sonraki ara boşluğuna battım. İkili trabzan, bir, iki, üç, dört zincir, aynı yere batıyorum. Bir ikili trabzan daha yaptım.
bir, iki, üç, dört zincir, bir sonraki fıstık arasına sık iğne, dört zincir, tekrar buradaki trabzanın tepe noktasına geldim. Yine aynı şekilde biraz önceki yaptığımız gibi devam ediyoruz. Lifimiz yuvarlak bir lif olduğu için arkadaşlar arttırma yapıyoruz. Ee, bu şekilde tamamlayacağız. Tekrar dört zincir. Evet arkadaşlar, hiç farklı işlem yapmadan sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Başladığımız noktaya geldim arkadaşlar. dört zincir çekiyorum. Buraya
This, this, this.
sık iğne ile sabitledim. Tekrar dört zincir çekiyorum. Burada sekiz zincir çekmiştim. Dördüncü zincirime batıyorum. Kaydırma yöntemiyle sabitledim. iki zincir çektim.
Gotta
İpimi kesiyorum. Şimdi tekrar diğer renk ipimi alacağım. Tekrar beyaz renk ipimi aldım arkadaşlar. Buraya sabitliyorum. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. dört veya beş defa doladım. Kapattım. Arada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Topladım. Arada bir, iki zincir çekiyorum. Yine tığın üzerine ilmek, ilmek aldım. Bir sonraki bu V şeklini verdiğimiz yere geçiyorum. Tekrar bir fıstık yapıyorum. Topladım. Arada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. İlmek aldım. Aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum.
Topladım. Tekrar arada iki zincir çektim. Bir sonraki bu kısma topladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı noktaya bir fıstık daha yaptım. Topladım. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısma yapacağız. Bu V şeklini verdiğimiz yerlere bu şekilde ikili fıstıklar yapacağız. Şimdi bu orta kısmı saymazsak bu sırayı yapıyoruz. Tekrar sıra tekrarına geçtik. Daha sonra bu kısmı, daha sonra yine bu kısmı sıra tekrar yaparak lifimizi istediğimiz boyuta kadar getirebiliriz. Lifimizin güzel yönü bu. Şimdi dediğim gibi bu sırayı yapıyoruz. Bu sıradan sonra bu ikinci sırayı, daha sonra yine zincirli kısmı yaparak e, lifimizi istenilen boyuta gelesiye kadar örelim. Ben de öreyim. Tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, modelimi ördüm, ilerlettim. Ben sıra tekrar yaparak bir, iki, üç sıra beyaz gittim. Şu şekilde göstereyim. Toplamda da ortayı saymazsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra ördüm. Bu şekilde. Şimdi tekrar beyaz renk ipimi alıyorum. Kameramı yaklaştırayım. Sizler dediğim gibi daha da büyütebilirsiniz. Şu an orta büyüklükte bir lif oldu. Boyut olarak istediğiniz boyuta gelesiye kadar sıra tekrar yaparak büyütebilirsiniz. Şimdi buraya son bitirdiğim yer burası. Şu ikinci kısmı ipimi sabitleyeceğim. Tam dört fıstığın arasındaki şu ikinci boşluğa ipim, beyaz ipimi sabitliyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İlmeğimi aldım. Aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum.
Kapattım. Arada bir zincir çekiyorum. Burada e, tekli trabzan yapmıştık arada. Onun üzerindeki V'ye sık iğne yapıyorum. Bir zincir, tığımın üzerine ilmek aldım. Tam bu ortadaki fıstıkların üzerindeki V'nin arasına yine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Tekrar beş zincir. Marullaşma yaparsa bu modelimizdeki ara zincirlerimizin sayısını azaltabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bu sıra için demiyorum. Genel alt sıralarda da aralarda zincirler çektik. O sıralarda da zincir sayılarını azaltabilirsiniz. Yine fıstığımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yine bu tekli trabzanın üzerindeki şu şekilde göstereyim. V yapmıştık. Oraya yine sık iğne yapıyorum. Bir zincir, tığım üzerine ilmek aldım. Yine fıstık, dört fıstık arasındaki tam orta noktaya V'ye yine iki tane fıstık yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. İki defa da topladım. Arada beş zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Topladım, bir zincir. Yine bu tekli trabzanın üzerine sık iğne yapıyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramı da tamamladım bu şekilde. E, hafif bir marullanma olursa lifinizde bu beyazı yaptıktan sonra toparlanıyor arkadaşlar. Benimkinde de çok hafif bir marullanma vardı, onu belirteyim. E, şimdi diğer renk ipimi alıyorum. Buraya arada şunu da söyleyeyim, birleştirmeyi en son yine e, arada bir zincir çekip şeyin ilk yaptığım fıstığın tepe noktasına sabitledim. Arada sık iğne yapmıştık trabzan üzerine, tekrar oraya batıyorum. Bir zincir çekip tekrar aynı yere batıp bir sık iğne daha yapıyorum. Arada bir zincir, tığın üzerine ilmek aldım. Tekrar bu fıstık arasına geçtim. üç dolamalı fıstık yaptım. Arada iki zincir. Aynı noktaya yine bir fıstık.
Topladım. Tekrar iki zincir.
Buldum. Neden arıyorum?
Bu şekilde yedi tane fıstık yapalım. Arada iki zincir çekerek. yedi tane fıstık yaptım. Aralarda iki zincir çektim. Tekrar bu arada sık iğne yaptığım yere tekrar sık iğne yapıyorum. Hiç zincir çekmeden tığın üzerine aldım. Tekrar iki fıstık arasına yedi tane fıstık yapıyorum. Arada iki zincir. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde yapacağız. Fıstık aralarına yedi tane fıstık, aralarda iki zincir, sık iğne yaptığımız bu fıstık aralarına da e, sık iğne yapıp devam edeceğiz. Son sıramız arkadaşlar, bunu da tamamlayalım. Son şeklini sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Oldukça güzel bir model oldu. Şekilde göstereyim. Örmesi de bir o kadar basit, çok çabuk ilerleyen bir model, çok şık oldu. Umarım sizler de beğenir, benimle birlikte örersiniz. Dediğim gibi sıra tekrarı yaparak istediğiniz boyuta gelesiye kadar örebileceğiniz bir model. Ee, bugün de bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Video sonunda kanalıma abone olmayı ve videoma beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.